Düzenli hale gelecek olan Dekanlar Kahvaltısı etkinliğinin ilki fakültemizde düzenlendi.
Hem Milli Eğitim hem üniversite olarak Tavşanlı eğitimin birer parçasıyız.
Bugün de kursiyer arkadaşlarımız çok güzel sergiler yapmışlar. Bu bir dersin sonucu. Geçirmiş oldukları eğitim süreci çerçevesinde kazandıkları becerileri bize sergilediler. Çok beğendik, mutlu olduk.
Biz Kütahya Dumlupınar Üniversitesi olarak Türkiye'nin müstesna üniversitelerinden birisi olduğumuzu kanıtlamak istiyoruz. Bunu da yaptığımız çalışmalarla, yaptığımız etkinliklerle, elde ettiğimiz projelerle, kazandığımız başarılarla tahkim etmek istiyoruz. Bugün ilk defa yaptığımız dekanlar toplantısını Tavşanlı kampüsümüzde gerçekleştirdik. Bugün de böyle bir başarıya tanık olduk. Yaptığımız işi hak ederek, hakkıyla yapmak ve onun neticesinde bir teşekkür almak, sihir, asıl maharet, mutfakta kendi tarzımızı oluşturmak. Özür dilerim, buyurun.
Ben de hocalarıma falan çok teşekkür ediyorum.
Geçen hocalarıma ve sizlere çok teşekkür ediyorum.
Başta hocalarımız, güzel arkadaşlıklar edindik.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.